Sen izlemedin mi şimdi?
Gözü Ra değil de Horus Horus.
Ben izledim, Yavuz gösterdi bana da kardeş.
E tamam işte ama Yavuz'dan izlediğin için sayılmaz.
Oğlum Yavuz gösterdi işte ya, sayılmaz.
Ben ikinciyim de.
O üçüncü kişi kim onu
Kutay.
Bir de ben izlediğim zaman sana bildirim gitti değil mi?
bulmamız lazım.
Furkan şey olduğunu bilmiyormuş biliyor musun? Yan çekim olduğunu bilmiyormuş.
Mal amına koyayım.
Bildiğin cahille yan çekimini bilmiyor herif.
Oğlum o yan çekim şimdi.
Yan çekimi bilmiyor musun?
<laughs> Ben onu bak.
Aman tanrım, Taksim'in yanında
Diyor ki yer çekimi var diyor, tamam diyor ama yan çekimini diyor kabul etmiyorum ben diyor.
Ben de... Kardeş o zaman bir dakika bak şimdi. Tamam yani ben şimdi böyle zıpladığım zaman o zaman benim pencereden dışarı çıkmam gerekiyor.
Ha? Hayır.
Niye?
Şu an yan çekimine maruz
O zaman hangi
Yan
kalmıyorsun ki.
yandan çekiyor mesela?
çekimi ne amına koyayım, öyle bir şey mi var?
Bunu bu taraf mı çekiyor, bu taraf mı çekiyor?
Bak gerizekalı, öyle bir şey yok.
Şu an bir yerden çekilmiyorsun.
Niye? Dünya dönüyor oğlum.
Bak şimdi. Dünya dönüyor zaten, ona bir şey demiyorum ki.
Gerizekalı. Dünyanın bir merkezi var değil mi? O merkezde bir çekim kuvveti var. Dünyanın en dibi ne? Demir amına.
Ya bu ya bilmiyor bunu.
Tugay şu an yan duruyor. Nasıl durabiliyor sence?
Ya yan çekimi işte.
Ha?
Mesela şu an biz neredeyiz?
Evde.
Ya mal. Coğrafi olarak neredeyiz?
Bak şimdi.
Türkiye'de.
O sigaradan örnek şimdi.
Konum ver.
Bu sigarayı şimdi böyle bıraktığın zaman dümdüz aşağı iniyor değil mi?
Dinle.
Çünkü yer çekimi bu.
Tamam bunu yan çekim varsa yana doğru çekmesi lazım.
Böyle bak şimdi. Böyle attığın zaman da yana gidiyor. <laughs> Yan çekimi bu.
Bak şimdi metrodasın Furkan, tamam mı?
Tamam kardeş.
Zıplıyor.
Metro zaten yan çekiyor amına.
Bak şimdi zıplıyor.
Tamam.
Aynı yere geri düşüyorsun değil mi?
Ben de bak sana onu diyorum işte bak.
Onu diyorum işte, bak yan çekimi olmasa başka yere düşersin. Ondan bahsediyorum sana.
Bak şimdi. Tamam bak şimdi onu diyorum ben de sana. Aynı şey dünya olarak düşün, tamam mı? Dünya dönüyor böyle gidiyor. Bunu
Tamam.
Tamam.
bu metro tamam mı? Metro ile dünya aynı şey abi.
Tamam.
Ben buradayım abi.
He.
He.
Zıpladım buraya gelmiş olmam lazım.
Oraya gelemezsin işte.
Niye gelemem?
Gelemezsin mal.
Oğlum niye gelesin oraya?
La yer çekimi denen bir şey var, sen salak mısın ya? Beyinsiz.
La oğlum bak yan çekimden bahsediyorum.
Orada bak metroda zıpladığın zaman yana gidiyorsun değil mi?
Ben diyorum ki yan çekim yoktur.
Nasıl yoktur?
<laughs> Abi yok yan çekim.
Geçen de şey diyor. Yok diyor dünya diyor 1600 bilmem ne kaç kilometre hızla
Abi o değil de yan çekimi ne harbi amına?
Tamam 1600 kilometre hızla
dönüyor.
Evet dönüyor.
Ya döner mi lan, öyle şey olur mu
dönüyor abi.
Dönüyor oğlum dönüyor.
ya? Lan sus ya Allah'ını seversen ya.
Senin ben fiziğini sıçayım.
Dönmüyorsan
Kaç kilometre hızla dönüyor?
La oğlum o kadar hızlı dursa dönse yerinde duramazsın.
Lan oğlum yer çekimi denen şey zaten seni tutuyor burada.
kırıktır o ya.
Ya neyi kırık oğlum, neyi ya?
Dünya dönemez.
Oğlum o ibresi bozuk.
Oğlum.
Yarrak yer çekim tutuyor. Yan çekimi tutuyor.
Lan yan çekimi diye bir şey yok.
Dünya nasıl dönüyor? Yan yan dönüyor değil mi? O yüzden dolayı yana çektiği için sen de
Dünya bir kere yan
Bak buldum
dönmüyorsun yani. Yerinde sabit gibi
dünya bir kere
bu yan çekimin nereden geldiğini buldum abi.
hissediyorsun. Tamam işte yan çekimi diyor.
yan dönmüyor.
Güneş bizim yanımızda duruyor ya. Güneş yanda duruyor oğlum, yan taraf.
Nerede yanında duruyor güneş? Saat 12'de tepede oluyor.
O
He.
Nerede yanında duruyor?
zaman da gök çekimi oluyor işte yani. Gök itimi oluyor.
Abi dünya zaten şöyle dönmüyor, tamam mı? Şöyle dönüyor.
Nasıl dönüyor?
Çaprazlamasına.
Ne
Geri
Oğlum
O ne ya?
biliyorsun?
eksen
Ne biliyorsun?
çekim olduğu için.
eğikliğinden dolayı.
Kanıtla.
Eksen eğikliğinden dolayı.
Kanıtla.
La yarrak aç bak ben onu.
Oğlum bir de şey diyorlar la. Bu diyor ki güneş diyor dünyanın etrafında dönüyor diyor.
Tamam.
Yok amına koy.
Kim diyor? Kim diyor? Ben onu demiyorum.
Hayır oğlum, dünya güneşin etrafında dönüyor.
Nasıl dünya diyor? Ne biliyorsun, kanıtla.
Var mı hakkı?
La kanıtla diyor, al bak ya.
Oğlum dünya niye dönsün güneşin etrafında?
Var mı elinde?
Belki dünya duruyor, öbür evren dönüyor.
Ha.
La adamlar kanıtlamış, ben nasıl kanıtlayayım onu?
Kim kanıtlamış?
Ya kim kanıtlamış oğlum, öyle bir şey yok ya.
Kim kanıtlamış amına?
Allah Allah.
<laughs> Ya amına koyayım.
Diyor ki dünya diyor güneşin etrafında dönüyormuş diyor.
Bence dönmesinin sebebi suyun altındaki adam.
Kim görmüş de görüyor diyor.
Suyun altındaki adam görmüş. Denizin altındaki.
O adam ölmüştü oğlum. Ölmüş o adam.
Ha gerçi öldüydü doğru.
O adam öldü. Sonradan öldü ama.
Ama Mert'in teorisine göre bir tane şeyi vardı onun.
O adam sonradan öldü ya.
Tek bir hücresi yaşıyor dediydi. Öyle bir şey yok ya.
O adam işte bilmiyorum.